Herkese merhabalar. Trainer'la ilgili bir video çekmeye karar verdik. Trainer nedir? Ne işe yarar? Kullanım amaçları nelerdir? Kaç çeşit trainer vardır? Bunlara değinmek istedim. Şimdi öncelikle e, trainer ne işe yarar? Trainer kapalı alanda, ev ortamında interval antrenmanlarımızı, dayanıklılık ve kuvvet antrenmanlarımızı yapmamıza e, yardımcı olur. E, aynı zamanda daha doğru, daha düzgün bir antrenman verilerimizi toplamamıza yardımcı olur. E, her ne kadar dışarıda yapılan antrenmanlarda verilerin e, toplanılması çoğu zaman mümkün değildir. Yani doğru orantıda bakacak olursak. Çünkü bunun birçok nedeni var. Trafik faktörü var. İşte yaya faktörü var. İşte e, önünüze herhangi bir tehlike anında bir çukur çıkabilir. Kedi, köpek e, çıkabilir. Bunlar sizin ani bir manevra yapmanıza, yavaşlamanıza, durmanıza neden olabilir. E, yani aynı sabit bir ritmi sağlayamayabilirsiniz ki bu olası bir faktördür. E, aynı zamanda da diyelim ki interval antrenmanı yapacaksınız. Zamana karşı yapacaksınız. Belirlediğiniz bir parkur vardır, rota vardır. Atıyorum mesela düz bir rotadır. Ee, mesela elli kilometre diyelim. Bir gün o elli kilometrelik mesafeye bir buçuk saatte gidersiniz. Bazen bir saat kırk beş dakikada gidersiniz. Bazen ortalama nabızla gidersiniz. Bazen e, o nabzınız çok daha yüksek olabilir. Bunun nedenleri de dış etkenlerdir. De, dediğim gibi trafik etkinliği var, e, yayanın unsurları var, işte kedi köpek karşınıza çıkabilir, trafik lambalarında e, durma ihtimaliniz yüksek. E, bunlar sizi e, etkiler. Aynı zamanda bir de her şeyin e, boş olduğunu, rahat olduğunu düşünecek olursak hava faktörü var. Mesela bir gün bir saat kırk beş dakikada gittiğiniz yere bir sonraki zamanda e, gene aynı şartlar içerisinde bir saat elli beş dakika, bir saat altmış dakikada da gelebilirsiniz. bir buçuk saatte de gidebilirsiniz. Bunun da nedeni büyük bir ölçüde hava şartlarıdır. Bazen rüzgar karşınızdan eser, sizi yavaşlatır, daha çok efor harcamanıza neden olur. Ki bu daha çabuk yorulmanıza, kalp hızınızın daha fazla artmasına neden olur. Ee, bazen rüzgar arkadan vurur. Bu sizi daha fazla hızlandırır, daha rahat bir sürüş sağlar, daha düşük bir nabızda, e, antrenmanınızı tamamlamanıza neden olur. Ama bunlar tutarsızdır. Bunlar sizi aldatabilir. Onun için bunda en etkili yöntem trainer üzerinde yapılan antrenmandır. Çünkü kapalı bir alan, trafik derdi yok. Karşınızda da herhangi bir çıkacak bir tehlike yok, kedi yok, köpek yok, e, ışıklar yok. Sabit olduğu için de antrenman verilerinizi daha doğru şekilde, daha planlı bir şekilde yapabilirsiniz, tutabilirsiniz. Onun için, e, bu konuda e, trainer önemli bir yer tutmaktadır. Ki bu işi spor amacıyla yapanlar için bilhassa. Aynı zamanda <clears throat> şimdi mesela diyelim ki trainer ne kadar önemli? Yani trainer'ı, e, herkes kullanabilir mi? Herkes için önerir misin dersiniz. Evet. Spor amacıyla, e, eğer bu işi spor olarak yapıyorsanız, hobi amaçlı da bile olsa trainer tabii ki de bir bisiklet sporunda olmazsa olmazlardandır. Diyelim ki bisikleti çok seviyorsunuz, spor amaçlı yapmıyorsunuz. Ee, kış aylarında soğuk havalarda, yağmurlu havalarda, karlı havalarda dışarı çıkamıyorsunuz bisikletinizle. Ama aynı zamanda kondisyonunuzu da kaybetmek istemiyorsunuz. O zaman sizlere de tavsiyem evde bir trainer bulundurmanızdır. Onun için trainer'ın çeşitleri var. Yani atıyorum altı yüz yedi yüz liradan başlayıp da işte, e, çok daha uç noktalara doğru giden işte bin yüz lira, bin beş yüz lira, iki bin lira, dört bin lira, işte on beş bin liraya kadar aşağı yukarı giden modeller var. Ama amacınız kondisyonumu kaybetmeyeyim, yeter ki bacaklarım dönsün diyorsanız eğer, yani en ucuz bir trainer'da işinizi görebilir. Çok abartmaya da gerek yok. Maksat nedir? Bacaklar dönsün, kondisyonumuzu koruyalım. Onun için de beş yüz altı yüz liralık, dokuz yüz liralık trainerlar uygundur. Yani beş yüz altı yüz diyorum, farazi konuşuyorum birazcık da. İkinci el trainer de alabilirsiniz o rakamları mesela dokuz yüz liraya falan. beş yüz altı yüz liraya da pek bir şey kalmadı zaten. Ee, onlar da işinizi görür. Dediğim gibi maksat bacak dönmekse fazla paralar vermenize gerek yok.
Ee, burada aynı zamanda trainer'ın çeşitlerinden de bahsetmek istiyorum. İşte, e, zorluk seviyesi ayarlı olanları var trainerlarda. Artı zorluk seviyesi olmayan otomatik, e, sıvıyla çalışan, e, pedalı siz yüklendikçe, kadansınızı arttırdıkça zorluk derecesi otomatik olan artan trainerlar var. Akabinde bunlara, e, trainer lastiği kullanmanız gerekir. Çünkü merdanedekiler, trainer üzerindeki merdaneler, e, bisiklet lastiklerini yer, yakar. Onun için sert yapılı bir trainer lastiği edinmeniz gerekir. Daha uzun ömürlü, e, kullanabilmeniz için. E, bunlar da çeşit çeşit, yani yirmi, yirmi dört, yirmi altı jant, işte yirmi yedi buçuk jant, yirmi sekiz jant, yirmi dokuz janta kadar, e, tekerlek çaplarıyla kullanabiliyorsunuz. İsterseniz daha bisikletiniz olsun yine de kullanabilirsiniz ama biliyorsunuz, e, dağ bisikletleri tırtıllı lastikler olduğu için onlara uygun gene bir trainer lastiği edinmeniz, e, şart. Çünkü, e, tırtılı lastik olduğu zaman sürüş kalitenizi düşürür. Aşırı derecede titreme yapar ve diş yer. E, onun için de kendinden rubleli olan modeller de var ki bunlar biraz daha yani fiyatları yüksek. Onlarda, e, ekstra bir jant, işte, e, ekstra bir trainer lastiği falan takmanıza gerek yok. Bisikletinizin arka tekerleğini söküp trainer üzerine monte ediyorsunuz. E, o şekilde kullanıyorsunuz. Onlarda da aynı zamanda, e, akıllı olanları da var ki bunlar aynı şekilde de demin dediğim gibi çok, e, uç noktalara gidenler modeller. E, online olarak yarış falan yapabiliyorsunuz. Yani hepsini de yapabilirsiniz A N T aldığınız takdirde. E, onlarda da şöyle bir şey var. Simülasyonun çeşidine göre. Mesela parkur seçiyorsunuz. O parkur işte düz de olabilir, işte dağlık yokuş tırmanış da olabilir. Ee, yolun eğimine göre trainer kendini zorlaştırıyor. Pedala basma kuvvetiniz artıyor. Ee, aynı bildiğiniz nasıl e, dışarıda bisikleti sürüyorsunuz, yol hafif eğimli oluyor, sizi biraz zorluyor, işte yokuş çıkıyorsunuz, iyicene zorlamaya başlıyor. Aynı hissiyatı bunlar da size veriyor. Ee, dediğim gibi spor amaçlı kullanmıyorsanız, sadece hobi amaçlı, işte evde sadece bacak dönsün diyorsanız bunların hiçbirine gerek yok. Yani basit bir şey, dokuz yüz liralık, bin liralık bir iş trainer'da işinizi görecektir. Trainer Ee, kullanırken işte ne, nelere dikkat etmeliyiz? Yanımızda neler bulundurmalıyız? Biliyorsunuz ev ortamı e, dışarıya nispeten havasız, rüzgar almadığı için size e, aşırı derecede terlemenize neden olacak. Onun için yanınıza muhakkak bir havlu, mataranızda su e, ve odanızı da havalandırmanıza özen göstermeniz, dikkat etmeniz gerekmektedir. Varsa eğer karşınıza bir vantilatör koyarak e, içerideki havayı e, rahatlatacak biçimde çalıştırabilirsiniz. Bunu siz ne çok yakına ne uzağa koy-, koymanızı tavsiye ederim. Ee, aynı zamanda arka taraftan mesela kapı pencere açık olmasın, ceyranda kalmayın ki hasta olmayasınız. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Ee, ayrıca mesela bir saatin üzerinde, iki saat ve üzerinde antrenman yapacaksınız eğer, yanınıza muhakkak bunların haricinde bir tane bisikletinizin yanına bir tane sehpa koyup rahatça uzanabileceğiniz bir noktada ekstra yanınıza su, atıştırmalık, işte, e, sade soda, e, içine mesela bir limon sıkabilirsiniz. Onları da bulundurmanızda fayda var. Çünkü niye antrenmanı yarıda bırakıp mutfağa gidip, e, işte eksiklerinizi tamamlamamanız, antrenmanınızı kesmemeniz, bölmemeniz için onları da yanınızda bulundurursanız çok daha iyi olacaktır. Ee, Trainer'ın avantajlarından söz ettik. Dezavantajları nelerdir derseniz de açıkçası sıkıcı. Dışarıdaki gibi değil. Çünkü dışarıdaki etkenler farklı. İşte doğanın içerisindesiniz, sürekli bir yerlere gidiyorsunuz, değişiyor ortam, sıkılmıyorsunuz. Ama ev ortamında tabii ki de sıkıcı olabiliyor. Onun önüne geçmek için ne yapılabilir? İşte önünüzde bir e, televizyon karşısında veya da bilgisayarınızın karşısında yapabilirsiniz bu işi. Film izleyebilirsiniz. Yarış videoları izleyebilirsiniz. Yani en kısacası bir müzik dinleyebilirsiniz. Bunlarla sıkıntınızı giderebilirsiniz. Ee, aynı zamanda işte verilerinizi kontrol edebilirsiniz sürekli. Yani kaç watt basıyorum, işte nabzım ne, aynı kadansım, hızım ne gibilerinden. Ee, ayrıca trainer çeşitlerinden bahsettik ve e, trainerların hangi trainer'ı alacağım derseniz, yani demin de söyledim, bahsettim. Aslına bakarsınız paranın alabileceği en iyi, en iyisini almanızda fayda var. Yani atıyorum bütçeniz bin beş yüz liraysa bin beş yüz liraya en iyi trainer hangisi?
Onu alabilirsiniz. İnsan ister ki her şeyin en iyisini al- alayım, her şeyin en iyisine sahip olayım. Çünkü insanoğlu gerçekten her şeyin en iyisine layık. Sizler de gönlünüzden geçen en iyilerine sahip olursunuz. Trainer hakkında kısaca anlatacaklarım bu kadar. Ee, sağlıkla kalın, bisikletle kalın, üsbiple kalın. Hepinize teşekkür ediyorum.